Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Mortis'le duvardan geçme bug'ını yapacağız. 2000 göl haritasında. Şimdi arkadaşım El Primo olacak. Ve şimdi göstereceğiz size bug'ın nasıl yapıldığını. El Primo alıyorsun değil mi?
Burada meteorla bir dakika aksesuar aç, bir de meteorla deneyelim bana.
O meteorla olmaz. Duvar kırılır meteorla.
Ben kanka iki tane yer var. Görmüyor musun? Ben burada iki tane yer var ya. Aksesuar aç.
Oğlum yok ya, hadi. Kanka şimdi yük almayalım.
Ya kanka orayı ben sana ben kırıyorum, sonra ben kırıyorum ben sana yükleri.
Yok oğlum daha uzun sürer, gel.
Tamam kanka bir dakika.
Gel. Doldur.
Kanka tek vuruşta dolduracağım ben. Azıcık vuracağım.
Tamam hadi doldur. Dur dur dur. Arkadaşlar fail. <laughs> Bir daha.
Tamam kanka.
Arkadaşlar az önce fail olduğu için gösteremedik. Sen hiç yük alma. Kanka yüke gerek yok zaten. Canım dolar hemen. Arkadaşlar şimdi ikimiz de buraya geleceğiz. Sen benden bir ulti doldur. Tamam dur dur dur. Dur. Vur. Tamam. Dur canım dostum. Arkadaşlar şimdi ben bu çalılarda duracağım ve Ali Yiğit bana şimdi beni ultisiyle duvara yaklaşacak, duvara kırmadan. At kanka. Doğru at. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi bir canım dostum bir daha şu yapacak. Tamam. Vur bir tane daha. Dur dur atma atma. At şimdi. Oğlum. Dur dur vurma. Arkadaşlar. Tamam. Dur atma atma. At şimdi yine. Aynı şekilde. Evet. Arkadaşlar şimdi duvardan geçtik. Gördüğünüz gibi. Çok iyi değil mi kanka?
Oğlum gel öldüreceğim seni.
Ben seni öldüreceğim. Tamam neyse. Arkadaşlar şimdi size başka bir bug göstereceğim.
Oğlum bir dakika sen çık, benim bir tane var. Bakın var.
Dur kanka. Arkadaşlar şimdi başka bir bug haritası açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir haritaya ihtiyacınız var. İki ucunda ışınlanma olan. Böyle bir haritada yani eğer böyle bir harita karşınıza çıkarsa adamları haşat edersiniz valla. Şimdi hemen bunu da deyince hazır ver.
Evet, burada doğduk. Sen bir şey yapma, tamam mı? Dur ben yapacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum sakın gelme buraya. Lan!
Kanka ben de alışıyorum.
Git oğlum ya. Arkadaşlar.
Kanka ben kazmayı benimki gelmedi.
Aa evet. Dur kanka o zaman şey.
Kanka ben şimdi devam edeceğim. Aa geliyor kanka benimki.
Net yapamamışız.
Ama şu an geliyor kanka. Benimki niye geçmiş ya?
Benimki de gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uzun sürede geliyor. Ve böyle yani her yere gelir bu kazma ve yani acayip avantajlı olursunuz maçta. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşım da yapıyor. Ben sana yetişeceğim oğlum. <laughs> Öldün mü kasa? Evet. Arkadaşlar bir de şimdi Alit'in bir bug'ı varmış. Onu deneyeceğiz tabi olursa artık.
Bir dakika kanka videoyu durdur. Olursa ben de yaptığım diye
Evet. Arkadaşlar olursa gösterir.
Kanka senin haritada ne oluyor benim babam?
Tamam.
Senin haritada ne oluyor?
Kim alıyorum?
Kanka ben cin alacağım, sen istediğini al zaten.
Tamam. İstediğim.
Kanka bir dakika biz bir videoyu durdurup deneyelim. Videoyu deneyelim.
Evet arkadaşlar o yüzden yani sizi boşu boşuna izletmeyelim. Şimdi deneyeceğiz. Arkadaşlar bakın denedik ama olmadı. Arkadaşlar yani bu videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarıma like atmayı unutmayın.
Kanka bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bak şöyleydi. Ben ışınlanırken arkadaşıma cinle tek çektim. O da çok kar gibi kazması gibi yani hızlı gidiyordu ya. Bu da öyle çekecek miydi diye baktık ama olmadı arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı bir de bildirim açmayı unutmayın. Konuşamadım. <laughs> Hoşçakalın.